Müge Anlı, Müge Anlı, suçlulara korkulu rüyası, halkın gerçek kahramanı. Ben Müge Anlı, FBI, CIA, Mossad, her gece mesajlaşıyoruz. Bugünkü sorunlu konuklarım Balo Family. İsminiz?
Jennifer Balo.
Dudley Balo. Olayı anlatın.
Bal ayı için Alaska'daydık. Sonra da dedim ki götür beni Ay'a.
Ben de nasıl götüreyim dedim. Gel kumar oynayalım. Eğer kazanırsak.
Dudley kumarda her şeyimizi kaybetti. Akrabalarımız takı için kredi çekmişler ve paralarını geri istiyorlar.
Sen oynadın mı peki?
Hayır, kaybettiğimiz paraları hesapladım.
Ulan sen tüy finish çizgisine ulaşmamış çıldırınların hakkını makinalarda yemeye utanmadın mı? Utandım. Devam et Rahibe.
Faster bir şekilde ülkeye döndük ve kayınfadırımızın evine yerleştik.
Evet.
Şimdi onu evde istemiyoruz.
Ulan siz guest olarak geldiğiniz evde kimin oturumunu kapatıyorsunuz?
Ama benim head paramı ödemediler.
Ulan başlığını bitcoin'le ödediğim, niye ananın evine dönmedin?
Niye döneyim kocamın evi varken?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun bitches? Kocanın evi yok.